Evet, Denizli Adliyesi oyuncuları birlikteyiz. Arkadaşlar, ligin iddialı ekiplerinden Esentepe City karşısında rahat bir maç ortaya koyarak 9-3 gibi farklı bir skorla kazanmayı başardınız. Kısaca maç hakkındaki görüşlerini alalım. Osman, senden başlayalım. Maç boyunca hiç susmadın, kenardan desteklerini esirgemedin. Senin görüşün nelerdir?
Evet, ben bugün kenardan destekledim. Tecrübe başka bir şey olduğunu gösterdi arkadaşlar. Gerçi bugün gençler gibi iyi koştular ama yani tecrübe başka bir şey. Onu gördük bir kez daha. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Sağ ol. Önder, senin görüşün nelerdir?
Bugün maç öncesi zor olacağını düşünüyorduk. Rakibin bulunduğu lig pozisyonu itibariyle. Ama gördük ki ligin 3. sıradaki takım bile bize rakip olamıyor. Biz birkaç kötü maç kaybettik eksik kadroyla. Artık bilendiğimiz bir takım var. Showtime uzun süredir yenilmeyen bir takım. Onlara bileniyoruz. 2 ya da 3 maç sonra onlarla maç alacağız. Onların namağlup sona erdireceğiz inşallah.
Niyaz, senin görüşün nelerdir?
Güzel maç oldu. Rakibi tebrik ederim. Ben daha zor geçeceğini düşünüyordum ama maçı kolay kopardık. Bugün taraftarımıza teşekkür ederiz ayrıca. Çok kalabalık olmasa da az ve öz geldiler. Tüm takım arkadaşlarıma tebrik ederim. Güzel bir müsabaka oldu. Taraftarımıza tekrardan teşekkürler. Bu arada Önder'e sözü bırakayım ben.
Bugün Mahmut arkadaşımız doğum günüydü. Formuzu şöyle çıkartalım, 3-5.
3 Mayıs.
3 Mayıs doğum günü kutlu olsun.
Galibiyetimiz ona armağan olsun.
Mahmut armağan ediyoruz.
Mahmut, seni seviyoruz.
Teşekkürler.
Arkadaşlar, tebrik ediyoruz.
<laughs> Eyvallah.